Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. 23. sözün ikinci mebhası 3. nükte. İnsan fiil ve amel cihetinde ve say maddi itibariyle zayıf bir hayvandır. Aciz bir mahluktur. Onun o cihetteki daire-i tasarrufatı ve malikiyeti o kadar dardır ki elini uzatsa ona yetişebilir. Hatta insan eline dizgini veren hayvanat ehliye insanın zaaf ve aciz ve tembelliğinden birer hisse almışlardır ki yabani emsallerine kıyas edildiği vakit azim fark görünür. Ehli keçi ve öküz, yabani keçi ve öküz gibi. Fakat o insan infial ve kabul ve dua ve sual cihetinde şu dünya hanında aziz bir yolcudur. Ve öyle bir kerime misafir olmuş ki nihayetsiz rahmet hazinesini ona açmış. Ve hadsiz bedi masnuatını ve hizmetkarlarını ona musahhar etmiş. Ve o misafirin tenezzühüne ve temaşasına ve istifadesine öyle büyük bir daire açıp müheyya etmiştir ki o dairenin nısfı kutru yani merkezden muhit hattına kadar gözün kestiği miktar belki hayatlığın gittiği yere kadar geniştir ve uzundur. İşte eğer insan enaniyetine istinad edip hayatı dünyevi gayeyi hayal ederek derdi maişet içinde muvakkat bazı lezzetler için çalışsa gayet dar bir daire içinde bu olur gider. İnsana bu kadar istidat ve kabiliyet verilmiş, ebede uzanan emelleri ve arzuları var. Aslında cenneti ve ebedi saadeti kazanma ve Allah'ın muhabbetine harcanacak olan istidatları şu geçici hayat dünyevi harcasa, insan enaniyetine istinad edip, enesine güvenip, dayanıp benim benim dese, ben merkezde olsa, maddileşse, hayatı dünyeviyeyi gaye hayal ederek, hedefi dünya hayatı, başka bir şey yok. Derdi maişet içinde, geçim derdi içinde muvakkat bazı lezzetler için çalışsa, geçici lezzetler için çalışsa. Çünkü 5 dakika önce yediğimizi hatırlıyor muyuz? Gitti artık, lezzeti kalmadı, uçtu gitti.
Evet.
En lezzetli şey bile olsa anlık yani, geçici. Saatlik, dakikalık, değil mi? Saniyelik, anlık geçiyor gidiyor, bitti. İşte onun için bütün hayatımızı harcasak, değil mi? Geçsek, muvakkat lezzetler için çalışsa, gayet dar bir daire içinde boğulur gider. Bir gayet dar, bir dar, azıcık bir dakika içerisinde, daire içerisinde boğulur gider. Değil mi? O lezzet o anlık yani, dakikalık. Hep onun için yaşamaya çalışıyor. Bu sefer lezzet gidiyor. Bir daha başka o lezzet için peşinden koşmak için başka başka sefahatler içerisinde başka bir şey için koşuyor. Onu kazanmak için çalışıyor, çalışıyor, haram helal demeden getiren yapıyor. Onun için harcıyor. O dakikalar için. Şimdi onu feda etse ne kadar pencere açılacak kendine.
Allahu Akbar.
Değil mi?
Ona verilen bütün cihazat ve alat ve letaif ondan şikayet ederek haşirde onun aleyhinde şehadet edeceklerdir ve davacı olarak olacaklardır. Eğer kendine misafir bilse, misafir olduğu Zat-ı Kerim'in izni dairesinde sermaye ömrünü sarf etse, öyle geniş bir daire içinde uzun bir hayat ebedi için güzel çalışır ve teneffüs edip istirahat eder. Sonra âlâ illine kadar gidebilir. Âlâ illine en yüksek makama kadar çıkabilir. Hem de bu insana verilen bütün cihazat ve alat ondan memnun olarak ahirette lehine şehadet ederler. İnsana neler neler vermiş. Yani bizim bildiğimiz binler, yüzde onlarca duygularımız, hislerimiz falan var. Bir yerde binlerce, on binlerce. Yani öyle hisler var, öyle arzular var, şeyler var insanda, kabiliyetler var, şeyler var. Yani öyle bir hazineyiz ki biz kendimizi bilmiyoruz. Umman gibi yani. Ne yere gitsen denizde öyle sırlar, öyle şeyler.
Sır o işte. Biz kendimizi bilmiyoruz.
Kainatta ne var? İnsanda var.
Biz kimin malı olduğumuzu bilmiyoruz.
İşte bu verilen cihazatlar, aletleri geçici, muhakkat, böyle basit şeyleri harcarsak kıymetli bir hazineyi kıymetsiz şeyler harcamış oluruz.
Aynen.
Değil mi? Evet, insana verilen bütün cihazat acibe bu ehemmiyetsiz hayat-ı dünyevi için değil, belki pek ehemmiyetli bir hayat-ı baki için verilmiştir. Çünkü insanı hayvana nispet edersek görüyoruz ki insan cihazat ve alet itibariyle çok zengindir. 100 derece hayvandan daha ziyadedir. Hayat-ı dünyevi lezzetinde ve hayvani yaşayışında 100 derece aşağı düşer. Cihazat 100 derece yüksekte ama hayvani yaşayışta, lezzetlerin peşine koşmakta hayvandan 100 derece aşağı düşüyor. Neden öyle? Çünkü insan akıl olduğu için yediği her bir lezzette, gördüğü her bir zevkte bir elem izi de kalıyor. Çünkü lezzetin gitmesi bir elemdir. Zeval-i lezzet elemdir. İşte elemler içinde kaldığı için lezzet alamıyor ki. Lezzet peşine koşmaya çalışıyor ama ona yetişemiyor. Anlık. Çünkü her gördüğü lezzetinde binler elem izi vardır. Geçmiş zamanın elemleri ve gelecek zamanın korkuları ve her bir lezzeti dahi elemi zevali onun zevkini bozuyor ve lezzetinde bir iz bırakıyor. Fakat hayvan öyle değil. Elemsiz bir lezzet alır, kedersiz bir zevk eder. Ne geçmiş zamanın elemleri onu incitir, ne gelecek zamanın korkularını ürkütür. Rahatla yaşar yatar, Halık'ına şükreder. Hayvanın böyle bir derdi yok ki. Pahalı oldu, ucuz oldu, indi çıktı. Böyle bir derdi yok yani. Yediğini yer şükreder. Bulamazsa da bulamaz yani. Onun gene şükrünü yapar yani.
Hayvan zamda haberi yok.
Yani tam lezzetini alır yani. Hani Üstad bir yerde diyor ya bir şeyde de kesilmek anında bile diyor o elemi hissetmez.
Allahu Ekber.
Hissedeceği anda diyor o elem dahi gider diyor.
Allah.
Yani Hayvanat da insan kıyaslanamaz yani. Biz hayvana bakarsak eğer 1000 tane cihazat yüksek verilmiş, bir cihazata bir ücrete bir hayvan gibi yaparsak perişan oluruz.
Evet.
Demek ahsen-i takvim suretine yaratan insan, bak en mükemmel bir gösterge takvim. Yani kainatı gösteriyor, her şeyi gösteriyor. İnsan bir numune. Allah'ın aynası aslında insan. Hayatı dünyeviye hasrını fikir etse 100 derece sermayece hayvandan yüksek olduğu halde 100 derece serçe kuşu bir hayvandan aşağı düşer. Başka bir yerde bir temsille bu hakikati beyan etmiştim. Münasebet geldi. Yine o temsili tekrar ediyorum. Şöyle ki, bir adam bir hizmetkarına 10 altın verip mahsus bir kumaştan bir kat elbise yaptır emreder. İkincisine 1000 altın verir. Bir pusula içinde bazı şeyler yazılı. O hizmetkarın cebine koyar. Bir pazara gönderir. Evvelki hizmetkar 10 altın ile âlâ kumaştan mükemmel bir elbise alır. <clears throat> İkinci hizmetkar divana gidip evvelki hizmetkara bakıp cebine konulan hesap pusulasını okumayarak bir dükkancıya 1000 altın vererek bir kat elbise istedi. İnsafsız dükkancı da kumaşın en çüründen bir kat elbise verdi. Çünkü baktı ki bu adam aklı başına değil. 1000 lira bunun için verdiğine göre ben bunu ucuz da versem yuttururum.
Hakan abi, şimdi altının şu andaki Cumhuriyet altın üzerinden hesaplasak şu andaki de 5000 civarında.
He.
Şimdi 10 tanesi ne yapıyor?
Yani 6 bin lira.
50 bin lira.
Evet.
50 bin liraya en kralından ceketini, şeyini, takımını alır yani, düzer. Markasıyla birlikte. Şimdi öbürüne de verdiği ne? 1000 altın ne yapıyor? 5 milyon eski parayla 5 trilyon lira para. O da gidiyor, o da değil, o ceket. <laughs>
Ne yapar? Bu der ki bu akıllı başına biri değil. Ben buna pahalı bir şey vermem gerek yok zaten. Bunu ne yapacak bu pahalı bir şeyi? Ucuzunu veriyor, gönderiyor.
Zaten anası bu fiyata bu mal alamaz.
He. İşte insafsız dükkancı da kumaşın en çürüğünden bir kat elbise verirdi. O bedbaht hizmetkar Seyid'in huzuruna geldi ve şiddetli bir tedip gördü ve dehşetli bir azap çekti. İşte edna bir şuur olan anlar ki ikinci hizmetkara verilen 1000 altın bir kat elbise almak için değildir. Belki mükemmel bir ticaret içindir.
Ne ders ya? Ne ders ya?
Aynen onun gibi insandaki cihazat-ı maneviye ve letafet-i insaniye ki her birisi hayvana nispeten 100 derece inbisat etmiş. Her bir latife hayvandan 100 derece yüksekte. Mesela güzelliğin bütün meratibini fark eden insan gözü ve tamların bütün çeşit çeşit ezvak mahsusasını temyiz eden insanın zayike lisaniyesi ve hakikatin bütün inceliklerini nüfus eden insanın aklı ve kemalatın bütün envana müştak insanın kalbi gibi sair cihazatları, aletler nerede? Hayvanın pek basit yalnız bir iki mertebe inkişaf etmiş aletleri nerede?
Yalnız şu kadar var, fark var ki hayvan kendine has bir amelde münhasıran, ona has olarak o hayvanda bir cihazat mahsus olarak ziyade inkişaf eder. Fakat o inkişaf hususidir.
İçgüdü dediğimiz şey mi?
Mesela köpek iyi koku alır.
Ha, ha.
Onda o kabiliyet iyi gelişmiş. Biz onu o kadar alamıyoruz.
Tamam, anladım.
Mesela bazı hayvanlar iyi ses alır. Biz o kadar gelişmemiş. Bazı hayvanlar mesela çok iyi noktaları görür.
Kurt iyi görür.
Ama her şeyi göremez.
Ha.
Ama mesela bazı hayvanlar var sadece hareketi görüyor. Bazı hayvanlar başka açıyı görüyor. Yani insan gibi her yönünü göremiyor.
Anladım. Evet.
Yani acı bir inkişaf etmişler. Bazı hayvanlar gece karanlığında çok daha iyi görürler.
Evet.
Gündüz iyi göremezler mesela. Kör sayılırlar. Mesela yani. Yani böyle kabiliyetler böyle hayvanlarda bu şekilde. Yani bu kabiliyet onda vardı insanın üstü olacak değil. Bu kabiliyet ona hususi. O ona göre, onun kabiliyetine, ihtiyacına göre. Ama insan bütün, bak şimdi ama insanın öyle bir aklı var ki o hayvanı öyle gördüğünü keşfetmiş bulmuş.
Hepsini. Evet.
Öyle duyduğunu keşfetmiş bulmuş, onu kendine göre kullanabilmiş.
Ya, ya. Subhanallah.
İşte insanda öyle kabiliyet var. İnsanın cihazat cihetiyle zenginliği şu sırdandır ki, akıl ve fikir sebebiyle insanın hasseleri, duyguları fazla inkişaf ve inbisat peyda etmiştir. Ve ihtiyacatın kesreti sebebiyle çok ihtiyaçlı olduğundan dolayı çok çeşit çeşit hissiyat peyda olmuştur. Ve hassasiyeti çok tenevvü etmiş. Ve fıtratın camiyeti sebebiyle pek çok makasıda müteveccih arzuları meydan olmuş. Ve pek çok vazife fıtriyesi bulunduğu sebebiyle araz cihazat cihetinde inbisat peyda etmiştir. Ve ibadatın bütün envana müstahit bir fıtratta yaratıldığı için bütün kemalatın tohumlarına cami bir istidat verilmiştir. İşte şu derece cihazat zenginlik ve sermayece kesret elbette ehemmiyetsiz muvakkat şu hayat-ı dünyevenin tahsili için verilmemiştir. Bu kadar kabiliyet var, bu dünyanın için vereceksin. Yani basit şeyler için. Yani ev alayım, araba alayım, bunun için uğraşayım, işte akşam yemeğim güzel olsun. Bunlar için bu kadar cihaz verilmemiş yani aslında. Belki şöyle bir insanın vazife asliyesi nihayetsiz makasıdan müteveccih vazifesini görüp acz ve fakr ve kusurunu ubudiyet suretinde ilan etmek. Aczini, fakirliğini, kusurunu ubudiyet suretinde ilan etmek ve külli nazarıyla, işte o nazar çok önemli, külli nazarıyla mevcudatın tesbihatını müşahede etmek, şehadet etmek ve nimetler içinde imdadat-ı rahmaniyeyi görüp şükretmek ve masnuatta kudret-i Rabbaniye'nin mucizatını temaşa ederek nazar-ı ibretle tefekkür etmektir.
Allahu Ekber.
İşte insanın asıl vazifesi bu. Bir cümlede bitti. Üstad Hazretleri şu bir paragrafta, kısa bir paragrafta insan ne yapması gerekiyor? İnsan nedir? Gayesi nedir? Hedefi nedir? Nasıl bir aklını kullanacak? Kabiliyetini kullanacak? Bir cümlede bunu bitirdi.
Ey dünya perest ve hayat-ı dünyevi aşık ve sır ahsen takvimden gafil insan. Şu hayat-ı dünyeviyenin hakikatinin bir vakayı hayaliyede eski sahip görmüş, onu 7 sayıda döndürmüş olan şu vakayı temsileyi dinle. Gördüm ki ben bir yolcuyum. Uzun bir yola gidiyorum. Yani gönderiliyorum. Seyidim olan zat bana tahsis ettiği 60 altından tedricen birer miktar para veriyordu. Ben de sarf edip pek eğlenceli bir hana geldim. O handa bir gece içinde 10 altını kumara mumara, eğlencelere ve şöhretperestlik yoluna sarf ettim. Sabahleyin elimde hiçbir para kalmadı. Bir ticaret edemedim. Gideceğim yer için de bir mal alamadım. Yalnız o paradan bana kalan elemler, günahlar ve eğlencelerden gelen yaralar, bereler, kederler benim elimde kalmıştı. Birden ben o hazin haletteyken orada bir adam peyda oldu. Bana dedi, bütün bütün sermayeni zayi ettin. Tokada da müstahak oldun. Gideceğin yere de müflis olarak eli boş gideceksin. İflas etmiş, boş olarak gideceksin. Fakat aklın varsa tevbe kapısı açıktır. Bundan sonra sana verilecek baki kalan 15 altından her eline geçtikçe yarısını ihtiyaten muhafaza et. Yani gideceğin yerde sana lazım olan bazı şeyleri al. Baktım nefsim razı olmuyor. Üçte birisini dedi. Ona da nefsim itaat etmedi. Sonra dörtte birisini dedi. Baktım nefsim müptela oldu, adetini terk edemiyor. O adam hiddetle yüzünü çevirdi gitti. Birden o hal değişti. Baktım ki ben tünel içinde sukut eder gibi bir suratle giden bir şimendifer içindeyim. Telaş ettim. Fakat ne çare ki hiçbir tarafa kaçmak garayipten olarak kaçılmaz. Garayipten olarak o şimendiferin iki tarafında pek cazibedar çiçekler, leziz meyveler görünüyordu. Ben de akılsız acemiler gibi onlara bakıp elimi uzattım. O çiçekleri koparmak, o meyveleri almak için çalıştım. Fakat o çiçekler ve meyveler dikenli mikenli mülakatında elime batıyor, kanatıyor. Şimendiferin gitmesiyle müfarakatından elimi parçalıyorlar.
La.
Bana pek pahalı düşüyorlardı. Birden şimendiferdeki bir hademe dedi, 5 kuruş ver, sana o çiçekler ve meyvelerden istediğin kadar vereceğim. 5 kuruş yerine elin parçalanmasıyla 100 kuruş zarar ediyorsun. Hem de ceza var. İzinsiz koparamazsın. Birden sıkıntıdan o vakit tünel içinde diğer tünel bitecek diye birden sıkıntıdan ne vakit tünel bitecek diye başımı çıkarıp ileriye baktım. Gördüm ki tünel kapısı yerine çok delikler görünüyor.
O uzun şimendiferden o delikler adamlar atılıyorlar. Bana mukabil bir delik gördüm. İki tarafta iki mezar taşı dikilmiş. Merak ile dikkat ettim. O mezar taşında büyük harflerle Said ismi yazılmış gördüm. Teessüf ve hayretimden eyvah dedim.
Allah.
Birden o han kapısında bana nasihat eden zatın sesini işittim. Dedi aklın başına geldi mi? Dedim geldi, evet geldi fakat kuvvet kalmadı. Çare yok. Dedi tövbe et, tevekkül et. Dedim ettim, ayıldım. Eski Said kaybolmuş, yeni Said olarak kendimi gördüm. İşte o vaka hayaliyeyi Allah hayretsin. Bir iki kısmını ben tabir edeceğim. Sağ cihetleri sen kendin tabir et. O yolculuk ise alem-i ervahtan, rahm-ı maderden, gençlikten, ihtiyarlıktan, kabirden, berzahtan, haşirden, köprüden geçen ebedül abad tarafına bir yolculuktur.
Allah. Diyor devam et hocam.
Evet. Evet, o yolculuk ise alem-i ervahtan, rahm-ı maderden, gençlikten, ihtiyarlıktan, kabirden, berzahtan, haşirden, köprüden geçen ebedül abad tarafına bir yolculuktur. O 60 altın ise 60 sene ömürdür ki o vakayı gördüğüm vakit kendimi 45 yaşında tahmin ediyordum. Senedim yok fakat baki kalan 15'inden yarısını ahirete sarf etmek için Kur'an Hakim'in halis bir tilmizi beni irşad etti. O han ise benim için İstanbul imiş. O şimendifer ise zamandır. Her bir yıl bir vagondur. O tünel ise hayat-ı dünyeviyedir. O dikenli çiçekler ve meyveler ise lezzet-i meşruadır ve lehviyat-ı muharremedir ki mülakat esnasında tasavvuru zevaldaki elem kalbi kanatıyor. Müfarakatında parçalıyor, cezayı dahi çektiriyor. Şimendifer hadimesi buyur demişti. 5 kuruş ver, onlardan istediğin kadar vereceğim. Onun tabiri şudur ki insanın helal sayıyla meşru dairede gördüğü zevkler, lezzetler keyfine kafidir. Harama girmeye ihtiyaç bırakmaz. Sair kısımları sen tabir edebilirsin. Üstad Hazretleri, evet abi.
Şeyle dedim kapatmadan önce burada aslında <laughs> Üstad bir de şifre veriyor yani. <laughs> Şifre, fesubhanallah.
Evet.
La ilahe.
Yani o hani sen söyledin ya arabada gelirken, ya bir anda ben bu şekilde düşündüm, şu anda düşündüm. Yani bana da yani sanki bu anda açıldı ha. Yarısını diyor. Şimdi 24 saatin yarısı nedir? 12 saat. Şimdi ne yapıyor? Nefis karşı geliyor. Diyor ki olmaz. Hiç olmazsa dörtte birini.
3'te 1'i diyor. Sonra 4'te 1'i.
Ha, dörtte biri de 6 saate tekabül ediyor. Şimdi bizim yaklaşık 1 saatlik bir zaten şeyimiz, günümüzün şeyi namazla,
Namaz.
Bir saat.
abdestle ha.
Bir saat kafi.
Kalan kısmın da 5 saatini de tefekkürle, meşguliyetle, dini anlamda, ulvi <laughs> anlamda meşguliyetlerle doldurmak gibi bir şey var yani ha.
Tabii.
Şifre var yani ha.
Aynen öyle.
Hayır.
Ya onu da mı o zaman <laughs> söylüyorsun.
Yani hepsini dünya harcamak, onu da dünya harca, onu da dünya harca. Yani bak, yani bu tabii bu üstadın bu makamlar, yani bu makama çıkmak, yani bu mertebe çıkmak da yani en akalı dörtte biri gibi düşünebiliriz.
Fesubhanallah. Enteresan. Evet, evet, evet.
Yani o zaman dörtte birini harcarsak eğer, yani bu yüksek makamlara çıkma ihtimalimiz yükseliyor.
Allahu Akbar.
Öyle düşünebiliriz. Burası yolda gelirken bahsettik. İstanbul'da 45 yaşlarında dediği Üstad Hazretleri'nin eserden döndüğü zaman İstanbul'da kaldığında Darül Hikmet İslami azasına seçilmişti. İstemeden tabii oraya kabul edilmişti. Bir süre gitmiyor falan filan. En son mesela bir süre gitmek zorunda kalıyor. Ondan sonra Üstad Hazretleri o dönemde bir uzlet arıyor. Uzlet aldığında Sarıyer'de matruk bir medrese bir yerde bir ev Sarıyer'de kalıyor. İstanbul Sarıyer'de ve diyor Boğaz'ı gören diyor bir tepe üzerinde bir şey. Üstad Hazretleri orada kaldığı zaman Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin Futuhul Gayb eserine istifade ediyor. Diyor işte o da dönemde diyor çok diyor ama cerrahi hükmünde diyor çok şiddetli hitap ediyordu Üstad Hazretleri.
Yarısı.
Yarısına kadar okudum, gerisini diyor tahammül edemedim kaldım. Sonra diyor ameliyattan geçen şifaların tadı ortaya çıkınca hepsini bitirdim, çok istifade ettim. İşte o dönemde diyor eski sayıdan yeni sayıdan dönem işte o evdeki o dersler işte bir Kur'an Hakimi halkası bir tırmızı dediği şey de ben öyle tahmin ediyorum ki Abdülkadir Geylani Hazretleri, tamam mı? Ve oradaki tövbe tevekkül et de diyen de Abdülkadir Geylani Hazretleri Üstad Hazretleri orada bir üstadalık yapmış. Üstad o makama şey yapmış yani. Subhaneke la ilme lena illa ma inneke entel hakim ve elhamdülillahi rabbil alamin. Fatiha.